Merhaba arkadaşlar, bu sefer beraber Minecraft oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bu arada CubeCraft'tan BedWars oynayacağız yani. <laughs> Bu CubeCraft değil mi? Ha, Source diye girmişiz. Tamam. Bu kim ya? Bu ne? Hangi? Tamam. E, video başlamadan sizden bir on saniyenizi alacağım. Lütfen like tuşuna basın, beğeni tuşuna. Ee, gerçekten orada siz sadece basıyorsunuz ama benim çok işime yarıyor. O zaman başlayalım. Kaynaklar yükleniyor diyor. Yani çok hızlı bir şekilde yükleniyor büyük ihtimal. Tamam. Bu arada Bedwars'a nasıl gireceğinizi bilmeyenler için yine anlatayım. Burada Bedwars kısmı var. İsterseniz şuradan basarsınız ama ben yanına gitmeyi tercih ediyorum. Daha havalı başlangıç oluyor. Yanına gidin. Sonra şuradaki plaka var. Yani isterseniz yürüyebilirsiniz. Teams of dörde geliyorsunuz. Klasik olması için. Böyle. Yani ben böyle yapıyorum en azından. Oo, bayağı iyi bir yer. <laughs> Çok kötü yer geldi. Orta çok kötü şu an. Ya normal modifiye ol. Heh, hızlı jeneratörler. Adamsınız. Hızlı jeneratörler veren harbiden bir adamdır. Adamın dibi rehi, reis reis be. Adamın dibi ya. Hızlı jeneratörler mi oldu? Sanırımdır. Çok küçük bir ihtimal he. Zar zor bu arada hızlı jeneratörler böyle birinin de profili olması lazım. Biz üç kişi miyiz? Ee, tamam, no problem. Bunlar iyi oynuyorsa üç kişi de hallederiz. Bir otuz tane altın olmak istiyorum ben. De otuz tane tam yeter. Ee, ben buradan direkt basayım buna. Buradan zırh diyeceğiz. Buradan buna basacağız. Silahlardan da buna basacağız. Şu an yenilmemiz biraz zor. otuz iki tane yeter zaten. İlk şeyde büyük ihtimal öleceğiz. Ee, büyük ihtimal. Şimdi ortayı... Tamam, iyi hoş. En sağlamını da aldın da bir katman da yetmez gibi.
Şimdi burada bak. Bak matematik kullanıyoruz. En köşeleri yapmamıza gerek yok. Değil mi? <laughs> Durun hesaplıyorum. Evet tamam, en köşeleri yapmamıza çok gerek kalmayacak. Ama neyse biz yapabildiğimiz kadar yapalım. Ama matematik matematik işte. Üste, üstten gelmezler ya. Şöyle yapalım da şuraya. Bence idare eder. Ama on tane bize biraz, bana biraz az gibi geldi. Ama ben daha beş saniye önce yaptım. Nasıl harcıyorsunuz? Lollipop gibi demir yiyorsunuz ya. Bu arada bayağı jeneratörler hızlı şu an. Bu yüzden bayağı yani düşük bir ihtimal. Çok yani çoğunlukla normal modifiyeler seçilir. Şöyle bunu yapıyoruz. yirmi bir. yirmi bir tane çok iyi yeter. iki tane. Biri buraya. Matematiğim iyi olduğu için yani. Bu arada e, abone ol, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de lütfen like atın bakın. Arkadaşlar bakın yorumlara bu sahneyi falan yazmıyorsunuz. Görmediğiniz, duymadığınız bilmiyorsunuz. Şimdi öldüğümle ilgili. Neyse zaten burada hızlıca bir şey vardı. Bunu alalım. Bunu alalım şöyle. Şunu tamam. İyi. Ee, neyse tamam, bir tanesi de kalsın ama. Şimdi yine aynı şeyin olması için. Tamam dur, buraya bir küçük bir şey yapalım. Şöyle. Ha, şöyle. Tamam. Hop, hadi. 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 Gel hadi. Korkuyor musun? Bu adam herhalde korkuyor. İyi oynamıyor bu adam. Bu adam iyi oynamıyor. Bu adam iyi. Arkadaşlar bakın. Bakın iyi hissetmiyoruz kendimizi. Yapmayın, yapmayın. Bak. Lan vurma. Vurma. Niye vuruyor? Biraz fazla durdum burada. Şöyle aa, silahlar buradan bu. İki tane gerek yok. Düşman mı yaklaşır? Allah Allah.
Hayır. Bu adam nasıl öldürdü? Hayır. Arkadaşlar bakın. Dur. <laughs> Tamam, tekrar oynayacağız. Ee, aslında öyle seçilmek biraz zordu. Kötü oldu bu. Bir hızlı jeneratörler. Hızlı jeneratörlere koy. Tamam, sanırım hızlı jeneratörlerle başlıyoruz. Yani arkadaşlar e, gidiyordum. Tamam. Hızlı jeneratörler mi? Vallahi biraz hızlı gibi. Hızlı sandım ya. Hızlı hızlı. O zaman burada biraz duruyoruz. Ee, biraz burada duracağız. Bir otuz tane olsun yaklaşık. Bu arada hızlılar seçilmiş de. Yani öyle inanılmaz da hızlı değil tabii ama bayağı bir hızlandırıyor ya. İşi kolaylaştırıyor yani. Bakın bir tane daha olsa böyle mi olacaktı be? Aa. Tamam. Şurada şey yapayım. Ee, bir tane bunu alıyoruz. Zırhlardan bir tane bu alıyoruz. Buradan bunu basıyoruz. Tamam. Yeşil takım gelmiş bu arada bize. İyi, yeşil rengi bayağı severim. En sevdiğim renk bilmiyorum ya, ben çoğu rengi severim. Öyle renk takıntım yok. Ama yeşili severim böyle yani, bilmiyorum. Herhalde yeşildir ya. Ya da belki mavi falan. Tamam. Soldakini ben bakın ya, riske atmak da istemiyorum kendimi şimdi. Ee, bak. Görmediniz değil mi? Ee, aslında teknik olarak ya insan bir tane bir tane insan ol çıkıyor şuraya. Ya bir tane koysaydınız ya bir demir. <laughs> Üzüldüm yani. Kırıldım. Oğlum yatağımızı ne ara yok ettiler. Bakın. Çok kötü gidiyoruz ha. Neyse tam yok. Yatak yok oldu. Bu bizim yok olduğumuz anlamına gelmez. Of. Kara geceler üzerime. Ee, <laughs> ama biraz sonra biz de öyle olacağız. <coughs> Yani neyse. <laughs> No problem. Silahlar. Bir tane bunu alıyoruz. Şu an çok büyük bir sıkıntıya girdik ya. Yani inanılmaz büyük sıkıntıdayız. Çok büyük ihtimalle bu arada yenileceğiz.
Ama yani inşallah yenilmeyiz. Oo, oradan devam ettirip fena bir yapı yapabiliriz. Ki o yapıyı yaparsak büyük ihtimal alırız maçı. Kanka ben onu mu ka- Oo reis adam onu yapmayı planlıyormuş. Sevdim ben bu adamı. Dur. Setim kötü değil bu arada. Bayağı iyi bir setim var. Ama ben köprü yapamıyorum biliyorsunuz. Bayağı yani ben bayağı kötü köprü yapıyorum yani tahmin bile edemezsiniz ne kadar kötü yaptığımı. Ve çok yavaş maalesef. Bir tane insan olup gelip bana şurada yardım etsin hadi. Şurada. Keskin kılıç tamam. İyi, biraz daha keskinlik bir kılıcımız var. Bir daha satın alınırsa iyi olur. Keskinlik beş olursa bu arada neredeyse bayağı bir, yani bayağı bir yenilmez gibi oluruz. Şuradan başına çıkacak kadar uzun bir tane şey yaparsak bayağı bir iyi olacak. Ortayı biz fethetsek mi? Doğru söylemek gerekirse ortada çok riske atmak istemiyorum kendime. Kendime şans satın alacağım. Öyle elmasları biz kendi yerimizden toplayabileceğiz. O ne sandın oğlum beni, Allah Allah. Ayıp ye. Oo, bizim sigmalık. Fena sigmayız ya biz. Hayır bak. Öyle yaparsan ben başlarım. Yapma. Bu arada şu an çok güçlüyüz yani. Sen beni yeneceksin. Kardeş, kardeş. Sen büyüdüğünde beni mi yeneceksin? Ateş topun varsa fena olur. Oo, kardeş. Kardeş. Tamam tamam. Öldürdük. Sıkıntı yok. No problem. Şurada küçük bir yapı yapacağız. Dur. Tamam. Bu arada bayağı iyi oldu bu. Şimdi yükseltme alacağım. Oo.
yirmi iki var. Vallahi çok sıkıntıya gireceğimizi sanmıyorum ama iyi değil. Dürüst olayım, iyi değil. Hmm. Jeneratörler yükseltmesini alabilirim. Ama elmas istiyor. Elmas için de anladınız siz. Ortaya gitmem lazım. Orta içinde güçlenmem lazım. Güçlenmek için de yatak lazım. Bizde yatak var mı? Yok. on tane toplayacağım. Yapabilirsem yirmi tane. yirmi tane toplarsam çok iyiyiz. yirmi tane tamam, yirmi tane yeter. Yeter. Yeter tamam yeter. Zorlamaya gerek yok. Şuradan yirmi tane topladık. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bakın ee, biraz komik oldu. Gülmeyiniz. <laughs> O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Lütfen like atın ve abone olun. Görüşürüz.